Türkmenistan Havayolu yolcu uçaklarında kargo taşımacılığı yapmaya başladı 2 Nisan 2021. Türkmen Havayolları. Hükümet kaynakları Türkmen News, Türkmenistan Havayolları'nın 6 Şubat'tan itibaren Boeing 777 yolcu uçaklarında mal taşımaya başlayacağını söyledi. İlk uçuşlara göre Vatri havaalanının Fransız şehre Mumbai Hint kenti işletilecek için Wikipedia, hava kargo taşımacılığı için büyük bir uluslararası merkezidir. İstanbul Havalimanı'nda Türkmen Boeing. Hindistan'dan Fransa'ya uçuşlar Aşkabat'ta mola verilerek gerçekleştirilecek. Havaalanı gümrük servisindeki bir kaynağa göre, ilk bordalarda uçaklar Hindistan'dan tıbbi malzeme, yüz maskeleri ve eldivenler taşıyacak. Gelecekte Çin'den Avrupa'ya benzer kargo uçuşlarının yapılması planlanıyor. Şu anda, Türkmenistan Havayolu'nun kargo uçağı filosunda çalışır vaziyette 2 İL-76 uçağının bulunduğu unutulmamalıdır. Her iki uçak da 25 yaşın üzerinde. Ocak ayı başlarında, havayolunun 2 Airbus -330 kargo uçağı satın alacağı biliniyordu, ancak bağımsızlığın başlangıcından bu yana Türkmenistan sadece bir Amerikalı üretici ile çalışıyordu. Ülke hükümetindeki bir Türkmen News kaynağına göre, başlangıçta Türkmenistan Havayolu'nun kargo filosunu genişletmek için Etihad Havayolları'ndan kullanılmış bir Boeing 747 satın alınması planlanmıştı. Her şey zaten kabul edilmişti, ancak son anda bu uçak başka bir alıcı tarafından yakalandı. Kaynak, bu nedenle geçen yıl 8 Eylül'de Türkmen Havayolları Ajansı Başkanı Dovran Saburov'un ağır bir kınama cezası aldığını söyledi. Normal uluslararası yolcu uçuşlarının Covid-19 salgını nedeniyle neredeyse bir yıl önce sonlandırıldığını unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.